Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda doksan otuz altmış üçgeninin kenarlarının oranlarının nasıl elde edildiği ile alakalı konuşacağız. Ee, burada arkadaşlar biz biliyoruz ki, eğer biliyorsak e, doksanın gördüğü kenar otuzun gördüğünün iki katı olmaktaydı. altmışın gördüğü kenar da otuzun gördüğünün kök üç katı olmaktaydı. İki tarafı da otuza bağlayarak söylemek daha sağlıklı oluyordu. Tersine durumlarda da bölüyoruz arkadaşlar. Şimdi peki bu oranlar nasıl elde ediliyor? Hemen onu e, e, gösterelim biz de. Buradaki e, dik açımızdan bir doğru parçası çektiğimiz zaman, ama amacımız burada ikizkenar üçgen oluşturmak arkadaşlar. otuz otuz derecelerimiz. Burada bir ikizkenar oluştu. Buraya da dikkat ederseniz altmış derece kaldı. Burası da yine altmış derece oldu. Dikkat ederseniz bir eşkenar üçgen oluştu. Buradaki eşitliğimizi de koyduk. Buraya A dediğimiz takdirde bu da A, bu da A, bu da A olmakta. Peki şu kısmı bilmiyoruz. Buraya da K diyelim, Pisagor yapalım. A'nın karesi ile dik kenarların karesinin toplamı hipotenüsün karesine eşitti arkadaşlar. iki A'nın karesi dört A kare yapmaktadır. Burada K'nın karesini yalnız bırakırsak üç A kareye eşit olmaktadır. Her iki tarafı da köke alırsak K eşittir kök üç A olmakta arkadaşlar. O zaman oranlarımız ortaya çıkmış oldu. A kök üç A iki A şeklinde otuz ve altmış derecelerimiz de burada olmak kaydıyla arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda istediğiniz ispatlar, istediğiniz soru çözümleri varsa belirtebilirsiniz, bana ulaşabilirsiniz. Ee, beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz, takipte kalabilirsiniz.